Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün biz bacımın evine geldik. Annemgille bizi çaya davet ettiler. Yengemgil falan geldik. O da seneye temelli dönüş yapacak. İstanbul'da kalıyorlar. Bakın arkadaşlar gelmeden şöyle evlerinin kenarlarını yeşillendirmişler. Çam atmışlar. Buraya ceviz ağacı, ceviz ağacı da dikmiş ama alttan patlamış cevizleri. Şöyle. Eniştemin kardeşi var. O suluyormuş bunları. Çünkü bunları eve koyun biraz dışında şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası gülaç. Ama dediğim gibi bura biraz arkada kalıyor. Hemen şöyle içini, evinin içini mutfak falan yaptırdı. Daha ben de hiç görmedim. Yeni bakacağım. Üst kata da yeni çıktılar. Çıkmadılar yani, yaptırdılar da çıkacaklar. Altta oturuyorlar. Bizim bacının yedek mutfağı. Mutfağına doğru gidiyor. Buralarda nasıl yufka ekmek yapardık. Şurası tandır eviydi. Orada yufka yapardık. Kolay gelsin bacım. Gül yüzlü bacım.
Hoş geldin bacım.
<laughs> Bak sobasını kurmuş. En çok sevdiğimiz şey. Ben de eğer sucuğu mu karıştırayım?
Karıştır karıştır bacım karıştır. Hepsini karıştırabilirsin.
E, eğer ben de temelli dönüş yaparsam arkadaşlar benim de şeyim var. Ee, diyemedim de.
Soba kuracağım.
Sobam var. He, bahçe yapacağım ben de.
Ha.
Soba kurmayacağım da ben şu üstüne dökümü var ya. Ocak gibi yap.
He, onu ocak yapacağım.
He. En, enişten gibi ocak gibi yaptırıp.
Ya ben de bunu sonunda öyle yapacağım. Çünkü ben bu sevmiyorum ocağı. Ya da Hacer gibi oradan ben ocak alacağım. Fırın şeyi alacağım soba.
Bakınca nasıl lezzetli olur bunlar.
Ha.
Soba şişinde ya. Bu da şey muhlama arkadaşlar.
Ha, bu kavruldu bayağı da.
Mısır ununu kavuruyor.
Onu onu dökeceğim.
Çayları demlemiş şöyle ikişer ikişer.
Şöyle geç bakayım. Hep odun pasak
Olsun ya dedim ya, ben dedim İstanbul'da kalıyorlar diye.
Hı hı.
Daha buna geleli iki gün oldu.
Evet. Şöyle aç ateşleyelim de.
He.
Hah.
Diyorum mutfak yaptırdı, daha hiç görmedim arkadaşlar, orayı göstereceğim diyorum.
Aha evet mutfağımız yok.
Mutfakta mı oturacak?
Yo.
Ha, oturma odasına.
Salonda oturalım ya. Şey mutfağımız şey e, dar.
Tamam. Dar mı?
Hı hı.
Tamam.
Şey olarak yemek yer sofrası atacak ya. Ondan dolayı zor bacım biraz.
He. Şey de kızartmış bak. Buraya domates şey de yapmış, biber.
He, domates yok da biber var sadece.
Körsün.
Domates.
Niye pazara gittik, niye bir şey demedin ya?
Ya enişten gitti geldi de o zaman ben onu yaptım.
Ha.
Şimdi dedim her zaman şey domates koyuyor ya sade olsun o da dedim.
Aynen, bence de güzel olmuş.
Hı hı.
Keşke şeyden patlıcan getirdik bizden. Patlıcan da vardı, içine nasıl iyi olurdu.
He, muhlamamızı yaptık şimdi. Tuzunu da attım ben bunu koydum. Suyunu güzel olsun. O da atacağım. Kaşarı.
Şimdi doğradın mı kaşarını? Rendeleyeyim mi?
Doğradım doğradım teyze ya kaşar orada.
Doğradın mı? Şimdi şöyle.
Hı hı.
Gözü karaya döküyor herhalde suyunu.
Ben biliyorum. Heh, İbrahim oradan üç tane daha incelerden versene. Ay yok ağaç.
Sürekli şey. Bu lokantada işiydi biliyorsun, lokantada diyorum. Neydi kız? Kursta.
Hafızlara, hafızlara.
Hafızda bizim bacı aşçıydı. sekiz yıldır orada çalışıyordu.
Çıktım.
Ee, bu sene biraz aynı arkadaşlar hasta. Hasta derken aynı e, benim gibi işte vücut ağrılar oluyor. İşten çıktı.
Ben de iltihaplı romatizma var ya ondan.
He, aynen yürümede yazık olur. Benden küçük biliyorsunuz, kaç kere söyledim de videoda, belki de yeni takipçilerim bilmiyordur. Ama çalışınca insan çabuk yıpranıyor işte. Hemen kaşar da vereyim.
Kaşar doğradım arkanda bak. Dur acık açılsın bacım.
Tamam, yok yanıma koyayım da.
Daha istiyorum. Hı hı. Şey açtım.
Şey çok sarıymış kendi böyle.
Ne?
Ee, mısır unu.
Mısır unu he şey, ö, şey bu hay, ama esas.
Bazı mısır unlar sarı olmuyor.
Şey değil yani satın alma değil, dünürler verdiydi.
Ha çekme mi? Ha çektirme o zaman.
Nasıl dökeyim suyu az geldi. Bu şey yani satın alma değil.
Anladım. Ben marketten alıyorum, benim açık sarı gibi oluyor.
He. Onlar kendileri çektiriyorlar ya.
Aynen.
O organik yani şey değil. Onlar kendileri Enes gidiyor çektiriyor. Oradan satın da alabiliyorsun da.
Hmm, bizim Salih komşu dedi bana ya böyle onunki de.
Hı, böyle sarı iyice o şey oluyor biraz daha şey oluyor biraz ele yok daha biz bunun.
Mısır unu çektirdik verim diye.
Üstünden aynı nasıl bulgur eylerik ya.
He, kabasını alıyorsun kalınını.
Onu kabasını da alıyorum he. Şey yapsana Esma.
Ne yapayım?
Şu yumurtamız dökülecek bacı. Sucuğumuz yeter kurumasın gece eniştem sevmez.
Tamam ben hemen dur. Çalka, çalpalayayım mı?
Çarpala.
Tamam dur.
Yeter çok kurumasın.
Hemen şöyle yumurtamızı dökeceğim ama içindeki kaşığı alıyorum bacı bir.
Dur bak ben şaşırdım da. Bırak.
Karıştırdım ben.
Yumurta da aynı koyu yumurtası gibiymiş bakalım ona.
He nasıl sarıymış?
Dünden almış gelmişimdir işte yumurtamız da yoktu. Dün gitmedik ya.
He.
Dün kapının önünden uğraştım. Mahvetti beni. İn çık aç kapat şeyi kuyu.
Suyu, suyu.
Kuyu he. Ona ateş tut. Heh. Heh. Şunu şey yapsın. Şu mıhlamamızın kaşarını da bir.
Dokun mu? Şöyle kaşarımızı da. Hepsini döküyorum.
Hep döküp döküp anca olur.
Çek şunu da şeyine.
Hı, tamam. Da bundan yenecek zaten.
He.
Acayip sünüyor bunun üstünde. Sünmeyen kaşar birini ocağın o zamanın üstünde sünüyor ha.
Sünüyor.
Vallahi bak.
Şey mi? Kaşar normal koy şey mi? Yoksa ha.
Bim'den aldı geldi işte.
Bir bunların sünenler var ya.
Böyle şey az şey değil. He onların sünenleri var da. Bu da onları aratmıyor ha. Sobanın üstünde herhalde kısa hayat olduğu için.
Ben de şunu karıştırayım.
Şunun ağzını açıvereyim mi sobaya?
Aç aç.
Ay lan ben kız yandım ben. Eniştem demir ürünleri atmış dedi bana.
İyi. <laughs>
Demir ürünleri at. Ha, de buraya götür bakalım.
Ha, şöyle.
Sen yumurtayı al eline bacım.
Dur.
Yumurta bir şey olmasın. Al eline.
Aldım.
Altında ateş var da. Çok şey yapınca koy sen yumurtayı şimdi.
Çabuk pişsin. Şöyle yapayım. Üstüne şeyini aldık.
Şu zaten eriyecek.
Sofra hazır mı? Ben bunları götüreyim mi?
Sofra hazır değil işte.
O zaman gidip serim. Bunları götürmeden.
He sen ser.
Tamam.
Durut istersen.
İyi.
Durut ister. Duruttun mu?
Heh. Oo, muhlama kabarmış. Oo, çok güzel olmuş. Karıştır karıştır. Biz öbür evde sofra hazırlarken he kaynamış.
He koyduk gittik buraya.
Hı, şöyle de şey de ısıtıyor.
Acı biber var mı bunun içinde? Şunu.
Var var acı. Var.
Ey Şükran gel sever.
Acılı biraz. Yani biraz değil, ben onu İstanbul'dan aldıydım da.
He.
Halim yemezler, domates domates halime koydum geldim. Gördün mü?
Ha bak nasıl sünüyor arkadaşlar. Maşallah maşallah.
Sobada böyle oluyor ha. Herhalde bu şey kızgın ateş yani yarım he, koz ateş istiyor gerçekten.
Koz ateşine koz. Koz ateşi.
Kısık ateş istiyor.
He.
Hadi bunları da boşaltalım.
Hadi alalım.
Çayı da enişten alacağım.
Gel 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 o zaman sen şuraya gel.
Geç
İlkini çekmeyeceğim, hiç korkmayın. Sadece sofrayı göstereceğim.
Korkma diyor.
He. He?
Niye korkma?
Çatal getirmedik daha.
Çatal alalım.
El salla.
Görün annem el sallıyor. Ne işte?
Evet şu anda dur şurada dur. Anlıyorum yani.
Bizim şu pide de çok güzel oluyor, yumuşacık.
Dişi kesmeyenlere birebir. elliyi geçti mi diyenler ya oğlum
Ek,
Canım
sen var ya.
ekmek, ekmek, ekmeği de çok güzel yapıyor canım adam Allah aşkına.
yengem servis nasıl güzel yapar.
Yapıyor yapıyor abi, yalan söylüyorum.
Vallahi yumuşacık güzel yapıyorlar.
Ne kadar yumuşak şuna bak.
Eniştemi çekiyorum zaten canım.
Çeksin ya, sıkıntı yok. Ha, ekmek yiyelim.
Başka ne?
Bir de tuz getirin ben.
Ne söyledim işimi gördüm.
Sen onları koy.
Sobanın dibinde dursun.
Ana nasıl geri çektim hemen. Nasıl olmuş muhlamaya bakın bakalım.
Güzel olmuş tadı.
Közde. Közde yaptık. Bakın gel.
Soba fark ediyor.
Hı?
Kaşar nasıl sünüyoruz sobada yapınca?
Hadi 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 yiyin.
Soba fark ediyor diyorum soba.
Şöyle anneme
Ne verim annene yavrum?
ben çay katacağım yenge.
Sucuk.
Şuralardan koy, muhlamayı sever de.
Çay, ot sen otur.
Azıcık sucuktan mucuktan koy.
Çay ben de katarım. Afiyet şeker olsun hepinize.
Ne bileyim. Ben burada.
Şöyle yukarı eve çıkıyor. Şimdi ev turu yapacak.
Ya bura boş.
He biliyorum da şöyle tavanı ne yaptınız diye bakacağım.
Burayı şiştiler de kapattırdılar.
Ha iyi olmuş bak. Buradan güvercin müvercin kuş giriyordu.
Ya burada kocaman televizyon değil mi? Oturana.
Şurada pişir, şurada otur ye.
<laughs> Oralarda işte şey.
Ha, çatı katını şey yaptılar arkadaşlar.
Karanlıkta buralar elektrik çekmek anne.
Oda mı yoksa bir şey koymak?
Kiler gibi böyle bir şey yaparlar üstünde oturan kişiler.
He. He.
Eğer oturacaklarsa çocuklar.
Aynen.
O da burası. İki oda buraya yaptırdık işte yine. Burayı dedik salon gibi kullanırlar dedik.
Ha çatını bura böyle mi yaptırdınız? Ben de şundan yaptırdınız zannettim.
Ha, yok. Bunun üstü de şey gelecek.
He burada bayağı güzel, büyük.
Ha. Burayı dedik salon gibi kullanırlar. Burada yatak odası. Bir de buraya banyo koydum işte.
Ha, iyi.
Bir kişi kalır yani herhalde.
Kalır kalır.
Ya güzel.
Onu da bayağı büyük çamaşır makinesini falan koysun dedim.
İç değil mi?
He he tuvalet tuvalet içi büyük baksana.
Ha. Boya şeyleri varmış burada da.
Daha bir şey yok tabii.
Daha bir şey yok. Daha yaptırılacak buralar.
Burada kaba soğanın çatının şeylerini yaptırdılar şöyle.
Hı hı.
Kaldı.
Yok şimdi işte.
Geçen yaptırsın içinde. Bir kapısı eksik.
He, gel, gel, gel. Aha. Çamaşır makinesini
Şeyleri güzel şu.
parası.
Şura güzel genişçe. Burada oturun zaten. Şuraya bir cam taktım. Şuranın rüzgarı çok geliyor. Bu taraftan. Burada yine fazla atmış kalabalıklarını.
Arkadaşlar bizim bacının arsası şu karşıdaki taşa kadardı. Büyük taş olan yere kadardı. Ama on sekiz uygulama geçince şu yakacak damlanın yarısına kadar bölünmüş. Az bir yer kalmış önünde. Buradan vermişler. Arkada yerleri varmış.
He, var var.
Evet arkadaşlar.
Takma da konacağız. Öyle fazla şey açtı kanepe.
He, şöyle bacımın yaptırdığı yeri göstereyim.
Ben şöyle geçeyim.
Perşembe mi gelecekti ya?
Şu taşlarını böyle kullanmışlar.
Şey, çok güzel oldu bak şunu.
Evet, burayı da vestel yapmış. Bayağı büyük, güzel olmuş. Ört ört.
Şöyle yapsın.
Üç.
O zaman birazdan gidelim.
Burada çamaşır makinesini koymuş.
Bura kurutmaya koyacağım.
He, kurutma makinesi temeli döndüğünde kurutma makinesini yukarıya koyacak.
Aha.
Altına çamaşır makinesini koymuş. Diyorum ya daha geleli iki gün oldu. Anca yavaş yavaş iyileşecekler. Çok da durmayacak bunlar herhalde bir üç hafta içinde.
Ha yok yok. İki hafta, iki en fazla iki üç hafta işte.
He, iki üç hafta işte en fazla. Burada böyle güzel bir dolap yaptırmış. Kiler gibi kullanacak. Bunu mutfağı arka tarafı da bu yana çekmiş, büyük tarafa. Doğalgaz borularının şeylerini döşettiler. Doğalgaz geçince onları da alacaklar. Şöyle dolabı. Bir şeydeki İstanbul'daki dolap bunun benimki gibi çok büyük. Geniş koydurmuş arkadaşlar. Arayı niye açık koydu diye sorarsanız öbür dolabını getirip koyacak buraya. Bu buradaki kullandığı dolap.
Yukarıya çatıya çıkar.
He. Şöyle buraya bir tane de oturma grubunu koymuş. Burada yiyorlar. Oturuyorlar. Bu güzel oluyor değil mi? Batmıyor öbür taraf eşki.
Oo, yatıyorsun kalkıyorsun.
He, öbür taraf.
Televizyon koyduracağım buraya bir tane de.
Aynen.
Küçük bir televizyon alacağım.
Güzel olur.
Hı hı.
Şöyle kahvaltımızı yaptık. Bak yeşilliklerimiz orada. Bulaşıklarımızı yıkadık. Biraz bahçede gezdik. Yukarıya çıktık. Şimdi şöyle evi göstereyim dedim. Burada da geçelim. Alim odasına mutfağı bunu çok küçüktü. Hemen şurada göstereyim arkadaşlar. El yıkama lavabosu. Burası mutfaktı. Şu açıla bacım.
He.
Bak mutfağı burada söktürdü. Bir tane bekar oğlu var. Ona güzel bir ev yapacak burayı da. Her şey zamanla.
Aynen.
Değil mi?
Aynen aynen.
Vallahi her şey zamanla.
Burası da yatak odası.
Burası da kendi yatak odaları.
Şöyle karanlıkta lazım gösteriyor.
He.
<laughs>
Aynen şöyle. Buraya şimdi gömme dolap sipariş verdiler. Şu tarafa yaptıracaklar.
Şuraya yaptıracağım gömme dolabı. Hı hı.
He.
Bu kapı duvardan buraya kadar gömme dolap yapılacak.
Duvardan boydan boya. Buraya yaptıracaklar. Güzel. Allah'ım ağızlarına otursun herkesi.
Ha.
Buradan da gidelim şu bizim yakışıklara bakalım. Abim nasıl oturmuş.
İşte buramız mutfağı ya yengemiz.
Merhaba.
Ana,
Dur lan.
<laughs> Ev turu yapıyor.
Kes. İyi oturalım şöyle.
Sağ ol.
Düzenli düzenli.
Oraya eniştem hala çay içiyor. Demli bitirmedi.
Yok ya.
E, o da almış.
Doğru gelin sonra gidelim.
Niye o adama da bir çay verin bari.
O da almış. Daha görük. Abi niye çay vermediniz? Garibime dur ben vereyim hemen.
Biz, biz yabancıyız ondan. Aşk, aşk öyle bizi kabul etmiyor.
Olur mu? Olur mu yabancı? Evlerin içi böyle güzel oldu arkadaşlar.
İyi şu saatini doğru.
Tur attık. Değildir, değildir.
Bir buçuk belki de.
Hı. Çayımız orada kaynıyor. Hemen bir çay katın. Kahvemizi hazırlamış bacım. Abim şimdi arkadaşlar arsası var, ev yaptıracak. Bakın onu. Anam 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 anam. Hop. Böyle. Ay yengem seni gelince beğenecek. Ben geçen yaptım hiç köpürmedi.
Hı.
Vallahi. Bir gülüşüyorlar benim kahveye.
Kahveyi güzel yapar. Kızımdan öğrendim. Şimdi size yaptım, kendime yapacağım.
Hı. Kendim gene duble yapacak.
Ben
Büyük içiyor. Türk kahvesini seviyor bu.
afiyet olsun şöyle.
Teşekkürler. Ben götürüyorum bunu.
Sen onu götür bacım hadi.
Tamam.
Ben kendime atayım bir tane de.